Canlar selamlar, ben Cem. Bugün Resident Evil 2'nin Seamless HD Project modunu oynuyoruz. Yani bu öyle abartı bir mod değil, şöyle bir mod. Resident Evil 2 1998 versiyonunun HD hali. Ona HD çalışması yapmışlar. Netleştirmişler her şeyi. Bu özelliği bu. Bu arada PC için değil bu. Gamecube emülatörüyle oynuyorsunuz bunu. Gamecube emülatörüyle dediğim gibi oynuyorsunuz işte. Zaten Gamecube emülatörünü internette hemen yazarsanız indirebiliyorsunuz. Sitesi var. Emülatör oyunu. Güzel. Yani ben biraz inceledim, güzel. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kanala bundan sonra PlayStation 2 emülatöründen, Gamecube emülatöründen de, yani emülatör çeşitlerinden oyun gelecek. Onu da bir duyurusunu yapayım. Ben de kolla oynuyorum şu an. Ayarladım tuşları. ModDB sitesinde var ama ModDB sitesinde bu Dolphin emülatörü olarak iniyor. Yani oyun inmiyor. Oyunu siz bulacaksınız. Ben CD-ROM sitesinden Resident Evil 2'nin PlayStation 2 versiyonunu indireceksiniz. Dediğim gibi CD-ROM ve herhangi bir PlayStation 2 oyunları içeren bir siteden Resident Evil 2 indireceksiniz. Ondan sonra onu Dolphin açacaksınız yani. O şekilde böyle HD halde oynayabiliyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Yani kurulum açıklama yazmayacağım. Dediğim gibi bu ModDB sitesinden bunu indiriyorsunuz. Dolphin emülatörü olarak inecek. Diyeceksiniz ki ulan zaten bende Dolphin var veya da yoktu. Niye Dolphin olarak indi diyeceksiniz. Yani oyun yok, oyunun kendisi yok. Dediğim gibi oyunu ayrı olarak indireceksiniz. Herhangi bir siteden Resident Evil 2'nin PlayStation 2 versiyonunu indireceksiniz ISO olarak. Sonra Dolphin emülatörü ile onu açacaksınız. Diyeceklerim bu kadar. Yani kurmak isteyenler varsa, anlamayanlar varsa onlar için bir kurulum videosu falan çekerim. Her neyse dediğim gibi bundan sonra kanalda PlayStation 2 ve Dolphin falan böyle emülatör oyunları da gelecek. Şimdi Leon'un senaryosunu seçelim. Load game var. Benim kayıt var ama ben sıfırdan başlayacağım. Nasıl başlayayım? Belki bunu seri olarak çekelim. Orijinal başlıyorum. Easy diyorum.
Resident Evil 2.
Çok sesi var ya. Onu bir kısacağım ben. Geçelim. Çok ses var. Şunu 50'ye çekelim. 45 de iyi aslında.
Müzik 40'ta kalsa olur. Herhalde müzik herhalde o alttaki. Şimdi kontrolleri ayarlamıştım ben. Yuvarlakla koşuyormuşum. Neyle nişan alıyoruz? R1 ile X'le de sıkıyorum ama şu an sıkmayacağım. Direkt koşacağım. Bayağı iyi HD yapmışlar ha bu arada. Güzel olmuş. Fena. Yazılar falan bayağı netleştirmişler. Harika olmuş yani. Ha, burada kimse yok. Hadi girelim içeri. Resident Evil 2 Seamless HD Project GameCube emülatör üzerinden oynuyoruz. Bundan sonra dediğim gibi gelecek emülatör oyunları da.
Freeze!
Bayağı HD oynuyor. Kıpırdama.
Who are you?
Kimsin sen?
What are you doing here?
Ne yapıyorsun burada?
Hold your fire! I'm a human!
Ateş etme. Ben insanım.
Oh, sorry about that.
Huu. Kusura bakma diyor.
I thought you were one of them.
Seni onlardan biri sandım.
What's going on in this town?
Bu şehirde neler oluyor?
Hold on.
Bekle.
I don't have a clue.
Hiçbir fikrim yok.
By the time I noticed something was wrong, the entire city was infested with zombies.
Bir şeylere kötü olduğunu fark ettiğimde tüm şehir zombilerin istilasına uğramıştı. Dur. Kareyle ne yapıyoruz? Ha, kareyle envanter açıyor. Bayağıdır HD ha. Bayağı HD. Tam silahımız var, bıçağımız var, mermimiz de var. Güzel güzel. Reload nasıl yapıyor? Ha, o kendi yapıyor zaten. Ha, reload sistemi şöyle. Combine diyorsun. Tekrar üstüne ekliyorsun. Veya mermi biterse zaten dolduruyor. Şu mermiyi alacağım da. Ver.
Ah! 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 Ah!
Allah rahmet eylesin. Dur onun pompalasını alacağım. Geberin lan, geberin. Tamam. Öldüler herhalde. Yes, stopped breathing. Nefes almayı durdur. Öldü yani. Allah rahmet eylesin. Burada mermi görüyorum. Al onu da. Başka bir şey yok. Çıkabiliriz. Şu sesi biraz daha arttırabiliriz ya. Ses dur lan, monitör tuning değil. Tamam, şunu biraz daha ver. 50, 58 yap. Hadi Sivas'ın yollarına. Ha, game reset niye? Ne oluyor lan? Az daha oyunu resetliyorduk. Hadi gidelim. Çok zevkli ya. Hele kolla oynamak. PlayStation 4 kolu vardı arkadaşlar.
Koşalım. Oo, burada zombiler var. Bu babaları vuralım. Tamam. Bu nereden geldi anasını satayım? Biz müzik sesini falan mı arttırdık yanlışlıkla lan? Belki olabilir ha. Hadi bunu da 50 yap. Yani şurada var. Ölmedi o. Kalkma lan. Kalk. Kalk yere kalk. Şerru seni. Ama yalnız hakikaten HD iyi çalışma yapmıştı. Cidden hakikaten HD yani. Net olmayan hiçbir şey yok. En ince ayrıntısına kadar çalışmışlar yani. Ellerine kollarına sağlık yapan arkadaşların. Bunları vuralım. Ölmemiştir o. Neyse. Ha, ölmüş lan. Böyle GTA'daki kanı çıkıyorsa ölmüştür. Ölmedi. Ha, öldü lan. O da öldü. Şu mermi yeniliği. Dur lan, yanlış oldu. Lan dur, mermi yenilecektik. Neyse. Heh, bir tane kalmış zaten. Sıkıntıya uğrardık. Şehre bak ne hale gelmiş. Koş. Otobüse gir, otobüse gir. Heh. Al mermiyi. İyi mermi topladık. Lan şerro. Bırak lan. Oye. Tek atmamış olamaz. Vallahi tek attık. Vay. Vay vay vay. Tek attık. Çantanın içine bakılıyor mu? Bakılmıyor. Oğlum şehir mahvolmuş lan.
Resmen kendini üstüme attı ya. Çalım mayın yaparım. Çalım. Çok mermi harcamayalım. O ölmedi de neyse. Ha, ölmüş lan. Hemen polis merkezine içeri girelim şöyle. Şu Marvin'in yanına gideceğiz direkt. Çalan müziğe baksana anasını satayım. Ne kadar korkunç.
Oh, man.
Who are you? Oh, you must be the new guy. Leon.
Sen yeni çocuk Leon olmalısın.
Sorry, but it looks like your party has been canceled.
Üzgünüm ama partin iptal edildi diyor.
What happened?
Ne oldu diyor.
About 2 months ago, there was this incident involving zombies in a mansion located in the outskirts of this city.
Yaklaşık 2 ay önce bir olay, zombiler içeren bir olay. Malikane. Şehrin dışında
Chris and the other STARS members discovered that Umbrella was behind everything.
bir malikanede bir zombi olayı. Umbrella şirketi her şeyin arkasındaydı.
They risked their lives to reveal the truth, but no one believed them.
Doğruyu açığa çıkarmak
Not long after that, all this started to happen.
için hayatlarını feda ettiler. Ama kimse inanmadı. Çok ondan fazla bir zaman olmadan bunlar oldu işte, bu olaylar oldu.
Hang in there.
Don't worry about me.
Benim için endişelenme.
Just rescue the survivors in the other rooms.
Diğer odada olan hayatta kalanları kurtar.
Here, take this key card. You should be able to unlock the doors in the hall with this.
Bu
Now go.
kartı al diyor. Bu giriş haldeki
But
Just go.
girişteki kapıları falan açabilirsin işte. Git diyor.
fine, but I'm coming back for you.
Tamam. Ama senin için geleceğim.
Just hold on.
Dayan diyor. Evet, kapıyı arkamızdan kilitledi. Kayıt yapabiliriz. Oğlum bayağı HD lan. O şuradaki mermiyi de alabiliriz tabii. Şurada ink ribbon var. Onu da alalım.
Evet, kaydettik. Kaydettiği yeri de gösteriyor buradan. Emülatörler candır, can. Ha, burası kilitliydi. Ha, key karttan şey açacağız. Daha açmıyor. Kapıları açmadık ki anasını satayım. Kullanalım ya. Aç aç aç. Ha, her şey iş değil. Her şey. Her şey netleşmiş. İyi, büyük bir çalışma var burada yani. Eyvallah. Önce şu taraftan gideceğim. Böyle oynuyorum da arkadaşlar, buna devam eder miyim bilmiyorum. Olsaydı aramızda böyle Resident Evil takipçi, genellikle GTA takipçi de olduğu için onların isteği üzerine çekerdim. Herhalde devamını çekmem bunu. Sadece gösterme amaçlı çekiyorum. Vuralım şunları. Hepsini indireceğim. Hepiniz geberin. Kaç tane varsa gebersin işte. Mermi. Deli gibi mermi harcadık lan. Bir tane kalmış yine. Ulan boşu boşuna sıktık herhalde. Neyse. Şurada cam var, onu da alayım. Şu sesi biraz kısabiliriz. Hatta full kısayım. Çünkü videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, Resident Evil 2 Seamless HD Project'ten bu kadar. Gamecube emülatör oyunundan bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı, aboneyseniz çevreniz, dostlarınıza yayarsınız sevinirim abone olmaları için. Dediğim gibi bundan sonra PlayStation 2, GameCube, Wii falan bu tarzda emülatör oyunları gelecek. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki oyunlarda, bir sonraki modlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.